Şimdi şöyle ki anlatayım. Pitagoras'ın bir kere amacı ne? Yani bu okulu kurmaktaki amacı ne? Kendisi söylüyor. Diyor ki insanlıktan amaç, Pitagoras'ın kendisi, İnsanlıktan amaç pratik kuvvetlerle, pratik, deneysel, deneyimsel kuvvetlerle insan ruhunu geliştirmektir.
Çok güzel.
Amaç bu diyor.
Evet.
Yani bu okulu niye açtınız? İnsan psikesinin, insan ruhunun kendi yetenekleri, kendindeki doğal güçler, içgüdüler, psikenin arzu güçleri, aklın bilme güçleri, hepsi birlikte insanı dönüştürüp ruhsal evrim, ruhsal gelişim sağlaması içindir diyor.
Potaya.
Şimdi ilginç olan şey yine burada adı. Pythagóras onun ismi olarak şey diyor. Zaten Araplar ona şey diyorlar, Pisagor diyorlar. Dolayısıyla biz de şeyimizde, literatürümüzde Pisagor diye okuyoruz. Şimdi Pisagor derseniz bir isim. Yani filancanın ismi oldu. Ama Pythagóras Grekçe'de bir isim değil, bir sıfat. Ne? Pisagor kelimesi bunu içermez. Yani bu çevirilerden doğan problemler örten, gizleyen değil, ihmal eden, kaybeden, yitiren, sözü yitiriyor, kelamı yitiriyor.
Kaybediyor yani.
Neden? Pythagóras Mısır'dan gelmiyor mu? Evet. Mısır'ın çok tanrılı Mısır diyoruz ama halkın çok tanrılı öğretisi var. Hermes'in çok tanrılı değil öğretisi, tek tanrılı.
Evet.
Peki şeyin, o çok tanrılı Mısır mabedinin temel tanrısı, ilk tanrı diyorlar onlar, Ptah. Ptah Mısır'ın en temel tanrısı. Diğer tanrılar ondan türüyorlar. Peki Ptah ne? Bildiğimiz Tha, Te, Teo, Teos, tanrı demek. Ama Pi, Tha, Pi sayısı. Pi sayısı çemberin çevresinin çapa oranından çıkar. Ve sınırlı, sınırlı ama sonsuz. Halen bilgisayarlarda pi sayısını sıfır halen devam ediyor, tekrar etmiyor.
Bitmedi gidiyor.
Bir sayı tekrar etse bitecek. Yani örneğin 3, 1, 4, 4, 4 olsa bitti. Yani tekrarda biter. Ama gidiyor. Döne döne gidiyor. O kadar ilginç ki geometriden çıkıyor bu. Bu aritmetik, bu ritim geometrinin kendisinden.
Eyvallah.
Bir çember var. Çemberin çevresini çapa böldüğüm zaman çıkan sayı pi. Sınırlı 3, 1, 4, yani 3 ile 4 arası.
Sonsuz. Demek ki ilerlemiyor, lineer gitmiyor, derinleşiyor demek. Yani iki şey arasında sürekli gitse burayı aşar.
Eyvallah.
Burada biter ya da. Halbuki bu dönen bir şey sürekli girdap gibi, anafor gibi sonsuz derinliğe giden bir sayı şey.
Anafor girdi.
E'si çok daha şey bunlar içine girmek icap eder ama şimdi sohbetimize pek uymaz. Şimdi Pythagóras demek ki temel tanrı çemberin çapa oranı değil mi? Oran değil mi? İşte rasyo bu demek. Rasyo oran demek. Rasyonellik akıl, rasyonalizm akılcılık demek. İşte oran demek, geometri. O nedenle Descartes geometriye uygun olmayan şey bilim olamaz. Geometri bilimin temelidir. Spinoza bütün şeyini geometrik aksiyomlar üzerine kurar. Kendisinden sonraki diğer şeyler, matematos, matematiği ve geometriyi esas olarak aklın temel olur. Ha demek ki Mısır'da Tanrı, tek Tanrı, gizli Tanrı Osiris, tümel zeka dediğimiz şey aslında geometri, geometrik akıl. Temel Tanrı bu. Pythagóras, Pitha'nın yani bu rasyonel tanrının, akıl tanrısının, ki Apollon da akıl tanrısıdır. Onun için Delphi'ye gidiyor. Delphi'de aydınlanma yapıyor. Apollon akıl tanrısı. Güneş, sembolü de güneş. Mısır'a gidiyoruz. Ptah, akıl tanrısı rasyo, geometri ama sembolü güneş. Peki Goras ne oluyor? Çok ilginçtir. O nedenle Hint'le de bağlantısı var dediğim, Sanskritçe ile de bağlantısı var. Grekçe'de Goras, karanlıktan aydınlığa çıkaran demek. Nurlandıran, aydınlatan demek. Gidiyoruz şeye, guru, Hint'teki mürşitler, karanlıktan aydınlığa çıkaranlara guru.
Evet.
Grekçesi Goras. O zaman Pythagóras akılla aydınlatan, aklın ışığını açığa çıkar. Bilince bunlar nur diyor. Bilinç aydınlık. Aydınlık olan bilinç. Merkezdeki ateş bilinç. Bilinç nur. O nedenle madde karanlıktır diyor. Maddenin kendisi karanlıktır. Ve bu aşağılanma zannediliyor bugün. Efendim işte bunlar maddeyi hor gördüler, maddeyi dışladılar, hep ruhlara taptılar, gökyüzü nane falan. Hiç öyle bir şey yok. Çocuksu şeyler bunlar.
Evet.
Madde bilinçsiz, bilinmeyen madde aydınlanmış değildir.
Bilinmeyen olarak durmaktadır. Onu bir bilince konusu yaptığımız an madde aydınlanıyor dedikleri bilinçle buluşuyor.
Evet.
O halde bilinç bilen, madde, nesne, töz bilinen, aydınlandığı anda bilgi.
Evet.
Asıl şey üçleme, Pitagoras'ın Trismegistus'ten transfer ettiği şimdi bize. Üçleme devam ediyor yani. Üç kez bilgelik, üç kez wisdom, üç kez maji geldi Pitagoras'ta bilen, bilinen bilgi.
Eyvallah, eyvallah.
Bilgi.
Üçlemesine dönüştü. Bir de mabedin ortasına ne dedik? Bir şeyde merkezde bir kral tanrıça ve çevresinde 9 tanrıça.
Tanrı şey.
Bu da ilginçtir. Pitagoras'ın ders verdiği mabet bu. 9 tanrıça heykeline müz diyor. Yani müz. Müzik buradan geliyor. Müzik terimi müzden gelir. İlginç değil mi şimdi?
Çok ilginç.
Ne demek biliyor musun? Esin demek. Esinlenmek. Psüke rüzgar demek.
Eyvallah.
Ruh Arapça rüzgar demek. Pneuma Grekçe rüzgar demek. İbranice roah rüzgar demek. Allah Allah. Rüzgar.
Üfledim diyor zaten.
Nedir bu rüzgar meselesi? Çünkü hava görünmez, değil mi? Hareketi, basıncı, etkisi olmasa bilinemez.
Evet.
Bir hareket yaptığında da adı rüzgar oluyor. Demek ki görünmeyenin etki üzerinden bilinmesine psike, ruh diyoruz. Esinlenme de bu. Onun için müz bizim sezgi dediğimiz, esin dediğimiz olayı sembolize eden heykeller. 9 heykel. Ortasındakinin adı o ana tanrıça, ötekiler onun kızları.
Hı.
Bir ana tanrıça var, 9 da kızı var. Böyle düşünün. Aynen böyle yapılmış zaten. Bu ortadaki ana tanrıçanın adı Hestia.
Hesti.
Hestia. Latinler buna Vesta diyorlar. Ne demek? Ateş.
Hı.
Güneş.
Gene gel.
Hem güneş hem ateş demek. Bakın gene mecusi olduk. Güneş ve ateş. Piramit. Pythagóras. Bakın hepsi.
Hepsi aynı.
Hira nedir o? Hiram Usta filan.
Yere
Hepsi nur, ateş, güneş.
müthiş.
Bu üçlemenin şeyi. Şimdi eğer nesnel bir şeyi gerçeklikte, işte metalurji diyorum ben ona, metalleri dönüştürme biçiminde bir potadaki ateşin metal dönüştürmesi olursa bu nesnel dünyanın şeyi, ateşi.
Ama bu tüm varoluşun içinde üretildiği temel bir ateş haline gelince güneş olur.
Evet.
Çünkü tüm varoluşumuz güneşte. Güneşten elementlerimiz tüm. Orada yani şu andaki gezegenlerimizin hepsi bizim güneşin çocukları.
Evet.
Şimdi 9 gezegeni esas almışlar. O 9 gezegenin ortasında güneşi de ana tanrıça.
Ana tanrıça yapmışlar.
O sembolü şimdi bu kez spiritüele dönüştürmek. Yani doğada olanı manevi olarak üretmek. Şimdi bu 9 müz heykellerin ortasındaki tanrıça tabii Hestia'nın heykeline yüzleri dönüktü. Yani dışarıya değil yüzleri, yani sırtlarını dönük değil.
Soracaktım diye. Onu merak ettim eyvallah.
Ona dönük. Hepsi merkezdeki ateş, bakın gene 9 müzün merkezinde Hestia, Vesta, ateş, güneş var ve yüzleri oraya dönük.
Hepsi nura bakıyor.
Hepsi nura bakıyor. <laughs> Ne güzel söyledin. Hepsi nura bakıyor. Şimdi Hesiodos bu bildiğimiz gibi, Homeros gibi mit yazarı, mitografya yazarı. Theogoni diye bir kitabı var. Yani Tanrı teoloji değil, teozofi değil, Theogoni. Yani tanrıların yaratımı. Çünkü bizim anladığımız anlamda bir tanrı değil bu. İnsan yetilerine onlar bu yetiler doğal olduğu için, insanın kendisini yapmadığı için ve insanda insana içgüdüleri olarak etki ettiği için tanrılar diyor. Ve Hesiodos'un Theogonis'ine göre bunlar Zeus'la Mnemosyne'nin kızlarıdırlar. Şimdi anlayacağız ki bu sembolü şimdi zaten burada hemen çok netleşiyor.
Şimdi başladı. Açılmaya başladı.
Mnemosyne bir tanrıça, hafıza tanrıçası. İnsanın hafızasının sembolü.
Sembolü.
Çünkü şunun hafızası, bunun hafızası olduğu zaman tanrıça olamaz. İlke olduğu zaman tanrıça oluyor. Diğerlerininki onların şeyleri, göreli. Ona göre benim belleğim, hafızam, saltık belleğe göre senin hafızan, onun hafızan. Yani derecelendirmek için bir konstant, bir değişmez, bir ilke, bir ide.
Evet.
O zaman Hestia'ya yüzleri bakıyor demek. Hestia'nın görünüşleri, yüzleriymiş bunlar. Onun kızları demek, onun veçheleri demek.
Hmm.
Her birinde Hestia'yı göreceğiz.
Her birinde Hestia'yı göreceğiz. Şimdi, evet.
Başka başka Hestia'lar.
Peki ama Mnemosyne olan tanrıça kendisi tek başına doğurmuyor bunları. Zeus'la ilişkisinde doğuruyor. Zeus'la cinsel ilişkiye giriyor ve bu çocukları doğuruyor. Zeus tanrı, Mnemosyne tanrıça, yani biri eril ilke, biri dişil ilke ve Zeus, Theos aynı. Tao, Theo, Dio, tanrı demek.
Teo.
Dionysos diyoruz, Dionysos, Dio tanrının oğlu diyoruz.
Dionysos. Evet.
Bu Zeus zeka, tümel zeka. O halde zeka ile hafızanın çocuklarından söz ediyoruz.
Cemi.
Şimdi sembolü anladın mı? Sembolünü örttüğünü, açtığını öyle uydurma bir şey değil.
Evet.
Gelişi güzel bir hikaye değil ya.
İlkeye gelindi yani illa.
Evet.
İlke.
İlke.
Şimdi çocuklara bakalım. Yani müzler diyoruz bunlara. Musalar, Museler diye de okunuyor. Müz diye okunuyor. Şimdi müzik dediğim o budur.
Şimdi melodik tarafı başlıyor.
Evet. Şimdi bakalım. Birinci kız, birinci çocuk Cleo.
Kuklalar geliyor.
Cleo diye bir tanrıça. Türkçesi tarih. Tarih tanrıçası. Yani Hestia'nın tarih veçhesi. İkincisi Ötorpe, flüt. Bizim müzik dediğimiz aslında Antik Yunan'da bizim bu müzikle kastettiğimiz değil. Tüm sanatlar müzik orada. Musika.
Hı hı.
Şey ise özgün olarak bizim müzik dediğimizde ise onlar ötorpe diyorlar. Yani müzik, flüt için kullanıyorlar bunu. Üçüncü kız Talya. Hatta bugün isim olarak da kullanılıyor Talya. Talya komedi demek. Komedi.
Neşe var.
Neşe. Dördüncüsü trajedya. Yani Melpomene ismi. Trajedya. Ya şimdi ilginç komedya, trajedya, müzik, tarih.
Flüt, müzik, tarih.
Bakın bilimler.
Hepsi.
Evet.
Hepsi tabii tabii tabii.
Bilimler doğuyor. Pitagoras'ın gizemi bilimlerin kendisi. Sanatların, bilimlerin kendisi. Onun sezgileri ve bunların geliştirme. Ve beşinci kızın şeyi, adı Terpsichore. Dans.
Allah.
Dans.
Meşk başladı.
Altıncısı Melpomene'nin yukarıdaki trajedyadaki Melpomene, burada açıkça Melpomene, lirik şiir, ağıt.
Oo.
Ağıt.
Hepsini koydu ya.
Bakın. Yedinci kızın adı Polimnia.
Yedi.
Polimnia tanrısal şiirler. Bizim ilahi dediğimiz şey. İlahiler. Polimnia. Sekizinci kız Urania. Astronomi. Hani sır, işte sırlar bunlar. Dokuzuncusu Kaliope. Epik şiir. Kahramanlık şiirleri. Kaliope. Simgesel olarak daire üzerinde 9 kız heykeli ve bunların tam ortasında da her yerde hazır ve nazır olan tanrıçayı simgeleyen Hestia. Güneş, ateş, enerjiya, logos heykeli bulunmaktaydı. Mabetteki bu 9 heykel tanrı niteliklerinin sembolleri olarak anlaşıldığında ve bu sembollerin, yani bu anahtarların kendileri neyi gösteriyor?
Evet.
Tarih bilimi, müzik sanatı, komedi sanatı, trajediya sanatı, dans sanatı, şiir sanatı, lirik şiir, epik şiir, tanrısal yakarışlar Polimnia'da, astronomi, Urania ve Kaliope işte kahramanlık şiir.
Şair, şiirlik, kahramanlıklar hepsi var. İlahiler.
Şimdi basbayağı gizem neymiş Mısır'daki o gizli olan şey? Öğretmeyin susun, sakın az. Neymiş? Bilim, sanat.
Muazzam bir müfredat yani.
Anlıyor musun? Şimdi okulda bunları niye koyuyor bu heykelleri? Her bir birey bunların her birinde yetkinleşmesi için.
Bunları öğreneceksiniz, haberiniz olsun.
Öğrenmeyeceksin. Açığa çıkaracak.
Açık açık.
Yani.
Sen açık açık.
Yani öğrenmek değil. Öğrenmek zihinsel bir şey. O nedenle bizim üniversitelerimizde bunları böyle bilgi olarak, işte ben de şimdi anlatıyorum.
Evet.
Zihinsel bir şey.
Akademik.
Bunları öğrendik. Polimnia'ymış biliyorsun değil mi? Biliyor. Peki de sen
Yazdın mı?
ilahi bir enspirasyon aldın mı? Bir içsel bir coştun mu ve oradan bir şey doğdu mu?
Coştun mu yerde? Yok.
Hayır. O zaman sen Polimnia tanrıçasıyla buluşmadın. Kavuşmadın.